Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben kalktım, sabah bakımlarımı yaptım, duşumu aldım, güzel bir kahvaltı yaptım. Ardından ütülerimi bitirdim. Şimdi de birazcık evi toparlayacağım. Bir saçımı hemen Airstraight'le bir hafif düzleştiririm. Ardından evleri süpüreceğiz. Ondan sonra bugün Ikea'ya gidelim diyoruz. Hem iki annelere de tahta ihtiyacı varmış. Onları alalım dedik. Kendime de tahta ihtiyacı var. Tahta alacağım. Ve birkaç böyle organize dolap içleri için dolap düzenleyici bir şeyler almayı düşünüyorum. Bakalım yani peçete falan klasik böyle Ikea'ya girdiğimizde her zaman aldığımız şeyler aslında. Ama birkaç tahta alışverişi yapmak istiyorum açıkçası. Bakalım neler bulursak. Öğleden sonra da oraya gidelim diyoruz. Ve bugün yemek de yapmayacağım. Çünkü İrfan Baba'nın doğum günü vardı. Oradan bir sürü yemekler getirdik. Hem onları biraz yeriz, biraz da Ikea'da atıştırırız diyorum. Şimdi giyindim hemen. Saçımı dediğim gibi Airstraight'ledim. Airstraight'ledim bakın arkadaşlar. Şimdi hemen elimi yüzüme bir şey süreceğim. Ondan sonra Ikea'ya gidiyoruz. Birazcık acele ediyorum çünkü geç kaldık. Getireceğim, kurutma bitmiştir artık. Ütülerimi bitirdim, evi süpürdüm, mutfağı toparladım. Bugün yemek işim de yok. O nedenle bayağı sevinçliyim. Hafif bir makyaj yapıyorum bu arada. BB krem sürdüm, azıcık fondöten, allık, rimel, bittik.
Kaşlarımı sabitleştiriyorum. Bu arada bir minik makyaj alışverişi yapmıştık. Bayağı oldu, belki bir 6 ay falan. Bu minik alışverişim arkadaşlar artık yavaş yavaş bitiyor. Mesela sabitleştiricim, rimellerim, dudak boyalarım. O nedenle bir yakın zamanda tekrardan şöyle bir makyaj alışverişi yapmam lazım. Büyük alınca bitmek bilmiyor. Küçük alınca hem fiyatları daha uyguna geliyor. Daha çeşitli alabiliyorum ve böyle sık sık işte bitince yeniliyoruz, temizliyoruz. Bana daha iyi bir hissiyat veriyor. Öbür türlü sanki böyle sürekli aynı ürünü kullanıyorum. Bozuldu, iyi gelmiyor gibi falan hissediyorum. Arada yüzüm falan sivilcelenince mesela. Bu arada makyaj yapmayacaktım değil mi? Bakın işte yine onu sür bunu sür olduk. Neyse bittim hemen. Rimel. Bu Morphe'nin rimeli arkadaşlar süper. Mini Boy en sevdiğim, bitti zaten. Şu an sonlarını kullanıyorum.
Spätestens um Viertel nach Zeit.
Suyunu. Schlafsack, das brauche ich nicht mitnehmen.
Das ist schon zu Hause.
Bir de şey
Ja, ist ziemlich.
geldik. Ensar'ın da bisikletini aldık bu arada. Rahat dursun diye. <laughs> Umarım rahat durur. Şu yuvarlak bence çok yer kaplar.
Ja, şu mu? Bu ganz büyük.
Evet yani büyük.
Bak, das war das, was ich meine. Bu kadar çok küçük değil mi?
Evet. Beyazı da var. Bak şu güzel bence. Ya şu tahtalı ya da şu nasıl? Bu da çok iyi. Hani bize tahtalı şimdi alakasız ya onun odasında.
Ja.
Sandalyeler ekstra ama bize tek masa lazım. Ensar'ın kahverengi sandalyesi var zaten. Bence yani sandalyeye gerek yok. Bunun içinde sandalyeler de var. Bunda yok.
Bu 50 euro, 50 euro, 30 euro.
Bu kadar büyüğe gerek yok ama. Şu küçük okey bence.
Ya.
Bir de bir sandalyeli evdeki yeter. İki sandalye yine fazla olacak. Bunlar mesela çok büyük bence pane için. Auflauf için iyi. Yemek yapmak için iyi.
Bunun boyu kaç ki? Aa, bu çok boy.
34'e.
Bak çok.
Bizimki de öyleydi ama.
Hayır.
Şimdi bu tahtadan alalım. Şu tahtadan bir tane daha alıyoruz. Bunlar da çok güzel. Bir tane de şu büyük tahtadan alıyoruz bu arada. Bu böyle geçmeli direkt. Dilber anne hep bundan kullanıyor. Direkt tezgahına geçiriyor. Hem tezgahı korumuş oluyor. Bu da bayağı kullanışlı bir şey.
Oo. Schau, jetzt da mit der Preis. Ne oldu?
Yok ya, büyük değil. Bu iyi. Bundan 2 tane alalım. Bundan da 2 tane alalım. Bundan 2 tane.
Ja, ist klar.
Bundan 2 tane.
Das
Bunlar bayağı güzelmiş ama. Şöyle iki renkli. Kase de var. Bence bunlar da çok güzel. Ay çıkmıyor, yapıştırmışlar. Bunlar da çok güzel. Yani peçete almadan kesinlikle çıkılmıyor. Klasikte. Şimdi renklere bakıyorum. Peçetede şu an hiç renkler yok arkadaşlar. Sarı, pembe ve yeşil kalmış. Onları da almak istemiyorum. Ensar'a mı? Burada bu arada yine 1.80 arkadaşlar yastıklar, kırlentler. Oturma odasına almıştım ben doldurmak için yastıklarımı. Battaniyeler 2 euroya düşmüş, gördün mü?
Üçe koymuş olduk, tamam mı?
Renkliler. Bak sana makarna aldık. Yiyeceksin şimdi.
Küçük mü büyük mü?
Küçük yap bana. Aslında ich habe irgendwie gar keinen Hunger.
Aber die Suppe ist sehr gut.
Evet, Ensar makarna bir de çorba yiyecek. Ekmekli mi yiyoruz ya? Nasıl tadı?
Okay.
İyi. Bence limon eksik.
Ist okay.
Fena değil. Sıcak ama.
Ja, Mann. Sehr.
Reis değil, havuçlu. <laughs> Güzel mi? Lecker. Mesela böyle. Bunlar da dönüyor. Orası olmuyor mu? Elle. Olmuyormuş. Hadi oyna. Bravo sana. Bravo Ensar'ıma. Alo, dur kollarını sıvayalım. Hoppala. Biliyorsun. Unuturuz yani. Ben inanırım bize. Masaya almadan gitmeyelim diyorum da Fırat'a unuturuz yani. Bizim işimiz belli olmaz. Tam buradaydık değil mi? Kısaltmadan geldik şimdi. Birazcık yemek yedik. En son bir altını falan değiştirdik. Şimdi devam geziyoruz. 14.
Ensar'ın dolabını arıyoruz şu an. Dolabını diyorum, masasını arıyoruz şu an. 14'te miydi? Evet. Bir de şöyle çekmece içlerine muşamba aldım. Bunu da kullanırken sizlere gösteririm. Yani ne türlü kullanacağım diye ve nereye. Fırat tekrardan atıştırmalık bir şeyler alıyor. Tekrardan acıkmış. Bu arada ödedik çıktık bile. Tahta aldık, Ensar'a masa aldık. Birkaç organize bir şeyler aldım. Şimdi de yavaştan eve geçiyoruz. Saat de 5.30. Hadi anne. Masanı kuralım, sonra üstünde hemen boya boyayabilirsin.
Ja.
Ja, die sind eigentlich immer dabei. Anne bunu sıkılaştırsın mı be? Bak böyle bırak. Ensar'ın masasını kuruyoruz şu an. Başladık bile. Çok basit olacağını düşünüyoruz ama yine de bakın bu kadar çok vida çıktı içinden. Yani birazcık uğraştıracak herhalde. Hadi bakalım.
Evet, tamam.
Aynısını yan tarafa da yapacaksın.
Das ist schön drin.
Ayaklarını da taktık mı tamamdır. Küçük şirin bir masa. Sonuç olarak bakın masamız bitti. Sandalyemiz vardı zaten evde, o nedenle almadık. Sadece beyaz bir masa aldık. Bunların da hepsi Ikea'dan olduğu için yatak, komodin falan böyle hepsinin rengi de uydu. Yani beyaz tonlar da uydu. Gerçekten güzel oldu. Üstünde işte hamur, boya, ne yapmak isterse diyerek yani. Ensar ağzına almıyoruz kalemleri. Şimdi boya yapıyor. Birazcık hamur oynuyor. Bence bayağı güzel oldu. Yani gerçekten artık odasında bir masası da var. Büyüdüler gerçekten. Ensar büyüdün sen. Sen büyüdün. Hii, tamam. Ensar'ı yatırdım arkadaşlar. Ben de yine bu saatlerde rahat duramıyorum işte. Yani aslında çok yoruldum ve yatmak istiyorum. Daha doğrusu oturmak istiyorum. Çünkü yarın işe gideceğim yine. Ama duramadım ve temizlik perileri, düzen perileri yine üstüme çöktü. Buzdolabını temizleyeceğim. Biraz boşaldı hem. Boşken temizlemesini çok fazla seviyorum. Ve bir tık böyle değişik bir düzen yapmak istiyorum buzdolabına. Galiba ben böyle bir şeylerle çok fazla uzun yaşayamıyorum yani. Değiştirmek değil de bir şeyleri Yani atmıyorum, etmiyorum ama aynı şeyleri devamlı değiştiriyorum. Yani bir onu kullanıyorum, bir onu kullanıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Böyle aynı şeyde sabit kalamıyorum. Onu gerçekten fark ettim. Sürekli bir şeyler değiştiriyorum. Yani bakın saat şu an akşam 9 mesela. Oturup sonra da yatabilirim ama yok, illa buzdolabını düzenleyeceğim, değiştireceğim, dökeceğim. Onu oraya aktaracağım. Şimdi bakın buraya full hepsini çıkardım bile. Boşaltacaklarımı. Şimdi gelin bunları beraber bir boşaltalım. Bu arada yarın da şey alacağım. Bayağıdır aklımdaydı. Bugün mesela unuttum. Böyle peynir ve salamları koymak için ince kutular oluyor ya, üçü bir arada. Size de hatta göstereyim. Şu peynir kutusunu almak istiyorum. XXL Lots'ta varmış. Sipariş verdim, ödedim, aldım bile. Yarın sadece gidip oradan alacağım. Postayla çünkü çok uzun sürüyor. O nedenle yarın hemen şurası zaten alırım dedim. Onu da koyacağım ki böyle salamlar veya peynirler büyük büyük kutuda yer kaplıyor. İnce uzun olsun diye. Şimdi gelin hemen buraları bir aktaralım, düzeltelim. Ondan sonra rahatça oturabilirim artık. Bakın az da olsa yani benim içimi rahatlattı. Şu günlük veya sürekli kullandığım turşuları açık olanları bu Ikea'nın cam kaselerine boşalttım. Öbürleri sürekli kapakları açılıyor, açılmıyordu. Bayağı zorlanıyordum. Nasıl yapsam diye düşünüyordum zaten. Sonra bunlar silikon kapakları aklıma geldi. Cam olanı yani. Ikea'dan almıştım bunları çeyizime. Halen de satılıyor bu arada, bakabilirsiniz. Çok kullanışlı. Çok olanları büyüklere, az olanları küçüklere boşalttım. Kahvaltı seti olarak da bu Paşabahçe'nin kahvaltı setini kullandım bu arada. Ara ara zaten hep bunu kullanıyordum. Şimdi yine bu beyazlara geçtim. Yarın işte bu peynir ve arkadaki salam için üçlü kutu alacağım. O da daha düzenli durur. Şu rafa her zaman kalan yemeklerimi, yoğurt mayamı falan koyuyorum. En üstü de fazla olan ürünler, işte genelinde zeytin ve salça oluyor. Yani buzdolabımda böylelikle temizlemiş oldum. Gerçekten tertemiz oldu.
Bu arada sık sık siliyorum. O nedenle şu an silmedim. Çünkü zaten temizdi. Her böyle aktığında veya bir şeyler döküldüğünde gördüğümde sık sık siliyorum. Onun haricinde arkadaşlar biz şimdi keyif yapacağız. Bakın Fırat ne güzel bir tepsi hazırlamış. Kış çayı içeceğiz, cips yiyeceğiz. Birazcık oturalım. Kestanem var, kestane de yeriz. Yarın tekrardan açarım. Video biraz uzun olsun istiyorum. O nedenle 2 günlük bir video gelecek. Fertig. Şimdi yine.
Yaptık işte. Boşu boşuna ne aldın o zaman
Ben çok zusammenziehen ediyor. O zaman küçücük kalıyor. Böyle zusammenziehen etmiyor ve küçücük kalmıyor.
diyorsun.
Anladın mı?
Hı.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Etleri vurduk demin, hazırladık. Şu an ama mutfak bomba patlamış gibi. Yani gerçekten sizlere anlatamam. Kahvaltı falan yaptık. Boğazım ağrıyor yine. Fırat'ın da boğazı ağrıyormuş. Ensar'da öksürük. Yani bu yine nereden geldi gerçekten anlamıyorum. Sürekli bir hastalık var. Etrafımızda dolaşıyor. Umarım en yakın zamanda geçer. Sabahtır içtiğim çayın haddi hesabı yok. İlaç kullanıyorum yine. Boğaz spreyleri yapıyorum. Umarım geçer yani. Bugün annem, abim ve bir akrabamız var. O gelecek. Üçü dedim ki direkt yemeğe gelin ve direkt yemek yiyelim hep beraber. Zaten bu çok sevdiğim bir menüyü onlara da yapmak istiyordum. Dilber anneyle yapmıştık. O kadar güzel olmuştu ki dedim okey, bunu bir daha daha yapmalıyım. Ve bugün tam isabet oldu. Hepsi geliyor. Dedim ki okey, bugün yine o yemeği yapıyoruz. Et, biftek böyle soslu, braten soslu. Yanına işte mor lahana ve şu patates topları, bezelye, yine aynı menü yani. Onu yapacağız. Birazdan başlarım. Şimdi Ensar'ı bir öğlen uykusuna yatıracağım. O zaman bir mutfağı falan toparlarım. Sabah bu arada evi süpürdük, sildik. Uyuyorken bir toz alırım. Böyle birazcık yine bugünümü çekmek istiyorum. Annem gibi falan da olacak dediğim gibi. Bakalım bugün ne getirecek.
Yağ attın mı sen?
Yapacağım.
Hı, tamam,
Hadi yatmaya.
Yemeklerim hazır arkadaşlar. Bezelye yaptım. Etin kaynadığı sosuyla, daha doğrusu suyuyla sos yaptım. Tarhana çorbası yaptım. Aslında bulgur çorbası yapacaktım ama birden bir baktım tarhana çorbasına başlamışım. Nasip buymuş. Sonra etim bitti bakın. Bunun suyuyla işte süzdüm ve burada sos yaptım. Hiçbir şey eklemedim bu arada. Full etin kendi piştiği suyu ve şöyle lahanam var. Bu çok yakışıyor. Bunun içinde de yine böyle bu patates toplarını yoğuracağız. Suya koyuyoruz, bekliyor. Sonra elimizde böyle top şekline koyup birazcık arkasına yazıyor. Galiba 20 dakika falan sıcak suda böyle haşlıyoruz. Sonra menümüz tamamdır yani. Gerçekten bakın ocak full. Full menü yemek maşallah. Şimdi şöyle hemen bir saçımı topladım. Bugün hiç saçım yapasım gelmedi açıkçası arkadaşlar. Hafif yüzüme de krem sürdüm. Şöyle concealer allık bu kadar gerçekten. Göz makyajı, kaş makyajı hiçbir şey yok. Ha bir de ruj. Fertig. Bitti. Şimdi annemgili bekliyoruz. Dediğim gibi Fırat birazcık uyudu çünkü sabahçıydı. Ensar da uyudu. Ben de uzandım ama kesinlikle uyuyamadım yani. Çünkü ben öğlenleri hiçbir zaman uyuyamıyorum. Şimdi de annem yazmış çıktık geliyoruz diye. Abim annemgili alıp beraber gelecek. Ensar da uyandı. Bakın Ensar da öksürüyor bu arada sabahtır. Bu arada yeni sandalyemize bakın. Ensar bunu size kim aldı?
Baba.
Babası almış. Çok güzel. Şımarık. Senin kreşte burana ne oldu? Herkes sana çok geçmiş olsun dileklerini iletti biliyor musun?
Şek.
Şok. Kim yaptı peki?
Ne?
Orayı Emma mı yaptı?
Ama. Ama.
Öyle. Bence Emma yapmadı Ensar. Yapmış da olabilir bu arada. Yüzü çizildi kreşte. Hem karşı tarafın hem Ensar'ın yani ikisi birazcık boğuşmuş. Değil mi? Güzelce anlattık bir daha böyle bir şey yapılmamasını. Ve ya karşı taraf başlattıysa ya da öbür taraf kim başlattıysa yani dur istemiyorum demesini ve devam ettiğinde de öğretmenine gidip söylemesini her zaman ona öğretiyoruz zaten. Karşılık vermesini istemiyorum. Çünkü bu yaşta o dozunu ayarlayamayacağını düşünüyorum. Yani kendisini korumak amaçlı karşılık vermek gibi bir şeyini tam bilemeyeceği için şimdilik onu hiç öğretmedim. Ama yaşı geldikçe, daha doğrusu anladıkça Karşılık vermeden kendisini savunmayı ve korumayı tabii ki de öğretiyoruz. Sandalyene çıkacak mı buradan? O zaman artık bir odana gidelim. Ben sonra yine açarım.
Ziyarete geldi.
Bak saçını boyadık, gördün mü?
Evet. Babaanne.
Al Ensar.
Boya. Elinde.
Ay yazık yavrum, sarılmak istiyor ya.
<laughs>
Hakan.
Gide.
O var 4-5 senelik o orkide.
Ama şey bunun altının açık yeri yok ya Merve.
Evet.
O yüzden su bir yere gitmiyor. Baksana altında delik yok ki bunun.
Evet yok.
Camın içinde.
Onu daha yeni ben mutfağa getirdim. Oturma odasındaydı o. Camın içinde ama evet.
İşte şey olmuyor.
Ha, suyunu kaybetmiyor mu diyor. Bir de herhalde o çok suyu sevmiyor.
Kaybetmiyor.
Bayağı mutlu yaşıyor. Dedim bir yerini değiştireyim, mutfağa koyayım. O da sevdi, mutfağı da sevdi. Patates toplarımı da koydum şimdi, haşlanıyorlar. Ve bakın sofrayı da yavaştan hazırlıyorum. Birazdan yiyeceğiz.
Ha buldu.
Aa, hadi yürü.
Ha buldu, gel. Bak şimdi bak bak.
Hadi tak onu.
Getir sök traktörünü.
Seni atletik.
Bak şimdi bak bak arkaya bak.
Allah ya.
Görüyor musun?
Bitir mi bunda? Okay.
Yemeğim de hazır. Bakın böyle oldu. Harika. Tadı da çok güzel olmuş.
Werde ich nicht vergessen.
Azra. Melih.
Yemeğimizi yedik. Şimdi oturuyoruz.
Onu aradım, dedi ki aynen Absage für Donnerstag, kannst du gleich kommen.
<laughs> Şunlara bak.
Annem yarın Muskelkater şey olacak.
<laughs> Annem bugünkü sporunu yaptı. Çay mı?
Burada Mustafa abi çaycı olacak herhalde.
Sana çay.
Evet.
Ne bir söyleyeceğim.
Benim kindergarten doktoru gibi böyle. Şakam yok, çok yaşlı.
Kaldırıyor. Ama arkadaşlar masayı topluyordum şu an. Annem, abim gel ve Fatma abla gitti. İyi ki geldiler. Çok güzel yedik, içtik. Bu arada bayağı güzel eğlendiler. Şimdi Ensar'ı yatıracağım. Azra'nın da uyku saati geldi. O nedenle kalktılar. Çayımızı da içtik. Bu arada pasta yapmayı unutmuşum. Tatlı yapmayı unutmuşum bugün. Pasta tatlımız yoktu ama çerezden geçiştirdik artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Elimdekileri de bir bırakayım değil mi? Ondan sonra kapatayım videoyu. Şu an ortalığı toparlıyordum hemen hızlı hızlı çünkü Ensar'ı yatıracağım. Saat de 8 oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi. Bay bay. Bay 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 bay.